Kırıldığını düşündüğün oldu mu hiç? Hani çok kırıldım ya dersin ya ama sonra bir gün fark edersin. O his kırılmak değil de böyle başka bir şeymiş. Selam, İpek ben. Bugün kırılmanın aslında hala narin kalabilmek olduğundan biraz bahsedeceğiz. Fakat bu narinliği size maalesef çok sert bir şekilde anlatmam gerekecek. Hazır olmanızı rica ediyorum. Biraz ee, ağır konuşabilirim ama ne dedik daha önce? Ağır olabilir ama asla acımasız değiliz. Sözler can yakar. Evet ama gerçek oldukları için. Ve biz hep gerçekten yanayız. O halde başlayalım. Ne dedik? Kırılmak hala narin kalabilmektir aslında. Ama sen arkadaşım, sen parçalanmışsın, dağılmışsın, yok sayılmışsın, görmezden gelinmişsin. Bütünlüğün sadece bozulmamış, hiç var olmamışsın gibi davranılmış. Ve sen o halindeyken bir de ayağa kalkmışsın. Bak canım benim, bu ses sana sen kurban rolünde olduğun için değil, hayatta kaldığın için geliyor. Sen sadece kırılmış bir kadın değilsin ki. Sen dağıtılmış ama toparlanmayı kendisi seçmiş bir kadınsın. Sen yıkılmış gibi görünse de içinde hala ayakta kalan o kısmı koruyan birisin. Farkında mısın? Belki bu gece yine içinden ne yapacağım ben, nasıl düzelteceğim, ne yapacağım tek başıma diye geçiyor. Cevap mı? Şu an için sadece bir şey yap arkadaşım. Tek bir şey. Hiçbir şeyi düzeltmeye çalışma. Hayatını toparlamaya çalışma, kimseyi ikna etmeye, kendini açıklamaya, yaralarını saklamaya çalışma. Bu gece sadece şunu şöyle söyle. Ben şu an kırığım. Hayatım darmadağın. Ama buradayım. Bugün hiçbir şeyi çözmeye çalışmadan sadece burada duruyorum. Çünkü hala buradaysam bu bitmedi demektir. Biliyorum <laughs> çok klişe laflar var. İşte hala buradasın, anı yaşa falan filan yani. O andan bile nefret ettiğin anlar var. Ben gerçekten anlıyorum sizi. Kendimi de çok anladığım anlar oldu çünkü bazen de hiç anlam veremediğim.
Ama şöyle yapalım. Bu sözleri sana biri zamanda söylemiş olsa da bu sözün sana ait olduğunu kabul et. Şimdi bu senin sözün olsun. Bu senin kendi kendine ettiğin dua. Bu senin kendi kalbine koyduğun el. Ve bu bir güç gösterisi değil. Bu bir direnç değil. Bu arkadaşım, bu ne biliyor musun? Bu bir şahitlik. Gerçekten sen kendine tanıklık ediyorsun. Düşmene, dağılmana, toparlayamamana ve hala buradasın. Müthiş bir şey yapıyorsun. Sana şunu söylemek istiyorum bak. Bugün hala sesin çıkıyorsa, yazabiliyorsan, paylaşabiliyorsan, okuyabiliyorsan, bak dinleyebiliyorsan beni, anlatabiliyorsan bir kelime dahi olsa bir şeyleri, <laughs> yani susturulmuşken bile kelime çıkarabiliyorsan sen hala varsın. Sen hala kendi ışığını taşıyorsun. Bazen sadece kalmak da yeter. Yat, gözlerini kapa. Kimseye bir şey ispat etmeye çalışma ve kendine şunu fısılda. Ben parçalandım ama bu halimle bile varım. Sesim hala çıkıyor ve bu ben hala yoldayım demek anlamına geliyor. Teşekkürler.